Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde 50 dolar para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Hatta aldığım ödemenin kanıtı da şu anda ekranlarınızda. Sizler de güvenilir bir şekilde sadece buraya kayıt olarak çok basit bir şekilde 50 dolar para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi pepetoken2024.com. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de açıklamalar kısmındaki linke tıkladıktan sonra buradan claim butonuna tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra isterseniz MetaMask, isterseniz Trust Wallet hesabınızla buraya hesap bağlama işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer bu sitenin web sürümünü kullanıyorsanız Trust Wallet butonuna tıkladıktan sonra şuradaki QR kodu okutarak siteye bağlayabilirsiniz. MetaMask'ı isterseniz Chrome'a da kurarak buradan MetaMask'a tıklayıp kurabiliyorsunuz gördüğünüz kadarıyla. Kurulum işlemlerini gerçekleştirdikten sonra direkt zaten hesabınıza 24 saat içerisinde 50 dolarınız yatıyor. Diyelim ki ben bunu onayladım. Şimdi zaten şifresini girmeyeceğim. Ben buraya zaten girişimi yapmıştım. Hatta şifremi de gireyim. Evet, şifremi girdikten sonra zaten daha öncesinden buraya katıldığımı bana uyarı olarak verdi. Sizler de claim butonuna tıkladıktan sonra hesabınızı buraya bağlayıp hızlı bir şekilde direkt 50 dolarınızı alabiliyorsunuz. Bazen 24 saatte bekletiyor ama 24 saate kadar bu 50 dolarınız direkt hesabınıza yansıyor. Pepe Token'in ne olduğunu merak ediyorsanız, aklınızda sorular vesaire de varsa isterseniz alt bölümdeki Telegram butonuna tıklayarak buradan Pepe Token'in Telegram adresine katılabilirsiniz. Siteye tekrardan geri dönüyorum. Bedava bir şekilde 50 dolar para kazanmak bu kadar basit. Hatta aldığım ödeme kanıtını şu anda tekrardan ekranlarınıza getiriyorum. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.